Hepinize merhaba arkadaşlar. Yaklaşık yarım saattir benim çocuklardan ses çıkmıyor. Ben mutfakta temizliğe dadanmıştım. Acaba neredeler? Bir bakmam lazım. Evet, aa Erkam buradaymış. Erkam uyuyormuş. Erkam, ne zaman uyudun sen? Bak ya. Erkam, hadi kalk oğlum. Yemek yiyeceğiz. Yemek pişti Erkam, hadi uyan. Hadi Erkam. Hadi uyan oğlum, bak yemek yiyeceğiz, kalk. Kalkmayacak mısın? Kalkmıyor Erkam, Eymen. Evet, gel onu bir kaldıralım. Benim bir fikrim var.
Onu saça yapayım.
Evet, şaka yapacağız şimdi, sessiz ol. Uyanmak istemiyor. Ben şimdi onu çok güzel uyandıracağım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Bir bardak su getirdim.
Ay, ay, ah, ay bu ne? Buz gibi bu.
Uyandın mı?
Buz gibi.
Buz gibi mi? Biraz daha dökeyim mi? Uyanamadıysan.
Dökme. Hayır.
E kalk o zaman artık. Yemek yiyeceğiz.
Anne fuma.
Evet, su döktüm. Sen ne yiyorsun?
Bu.
Onu nereden aldın? Aa, sen çok fena. Hayır, hayır, hayır.
Ben zaten ıslandım. Dökeyim mi?
Hayır, dökme artık canım. Suyu dökme, dökme.
Dökeceğim anne ya.
Ben çok dikkatli döktüm. Yatak kirlenmesin değil mi? Peki arkadaşlar, Erkam'ı uyandırdım.
Ama burası ıslanmıyor.
Ne yapıyoruz? Erkam uyandı. Eymen de buradaymış. Gizli gizli çikolata yiyormuş. Hii, dişlerin çürüyecek Eymen. Ne yapıyoruz? Hadi bakalım bay bay yapın.
Baba, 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 baba.
Bay bay. Kanalımı ya tamam kanalımıza abone olmayı.
<laughs>
Kanalımıza
Şş, tamam, sıra abinde.
tamam tamam tamam. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay yap Eymen.
Baba.
Görüşürüz.